Selamun Aleyküm arkadaşlar. 3 dakika 3 hadisi şerif program dizime hoş geldiniz. Gücüm yettiğince, zaman buldukça her gün inşallah sizlere 3 tane hadis-i şerif paylaşacağım. Arkadaşlar öncelikle şunu belirtmek istiyorum. İlk videom olması hasebiyle. Allah Resulüne itaat farz-ı ayn'dır arkadaşlar. Bundan kaçınamayız. Allah'ın farzları gibi. Bu Kur'an-ı Kerim'de 15 ayette geçmektedir. Ben bu ayet isimlerini tek tek size vereceğim ve 3 tanesini de şimdi huzurunuzda okumak istiyorum. Nisa suresi 13. ayet. İşte bunlar Allah'ın belirlediği sınırlardır. Kim Allah'a ve peygamberine itaat ederse Allah onu içinde ebedi kalmak üzere altlarından ırmaklar akan cennetlere yerleştirir. İşte en büyük başarı ve kurtuluş budur. Nisa suresi 13. ayet. Yine Nisa suresi 80. ayette de peygambere itaat eden Allah'a itaat etmiş olur. Kim de itaatten yüz çevirirse aldırma. Çünkü biz seni onların üzerine bekçi olarak göndermedik. Maide suresi 92. ayet. Allah'a itaat edin, peygambere itaat edin ve onlara itaatsizlikten sakının. Eğer yüz çevirirseniz bilin ki elçimize düşen açıkça tebliğden ibarettir. Bu ayeti celileler arkadaşlar peygamberimize itaatin de farz-ı ayn olduğu, dolayısıyla günümüzde çok yaygınlaşan deizm tamamen devre dışı bırakan, böyle bir inanışın iman olmadığını bildiren ayetler. Ben diğer ayetlerin isimlerini sayacağım sizlere. İsterseniz not alabilirsiniz. Nisa suresi 13. ayet, Nisa suresi 14. ayet, Nisa suresi 69. ayet, Nisa suresi 80. ayet, Maide suresi 92. ayet, Enfal suresi 20. ayet, Enfal suresi 24. ayet, Nur suresi 52. ayet, Nur suresi 54. ayet, Ahzab suresi 36. ayet, Ahzab suresi 70. ayet, Muhammed suresi 33. ayet, Fetih suresi 17. ayet, Hucurat suresi 14. ayet, Tegabün suresi 12. ayet. Bakınız 15 tane ayeti celile saydım sizlere. Bunların hepsi Allah'a tabii ki itaat edeceğiz. Zaten bunda şüphemiz yok. Ama Resulüne de itaat ve emirlerine uymamızın da aynı itaat kapsamında olduğunu, farz-ı ayn olduğunu size bildirmek isterim. Şimdi 3 dakika 3 ayet, düzeltiyorum, 3 dakika 3 hadis-i şerif kısmına geçiyorum. Daha sonraki videolarımda bu açıklamaları yapmayacağım. Çünkü ilk video olması hasebiyle bir açıklama yapmak gereği duydum. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabi ecmain. İmam-ı Ahmet'in nakleti Enes radıyallahu anh'dan alınmış hadis-i şerif. Kıyamet gününde cennet kapısına gelip açtırmak istediğim zaman hazin, yani cennet kapıcısı kimsin diye soracak.
Muhammed diyeceğim. O da zaten senden önce hiç kimseye cennet kapısını açmamam bana emredildi. Diğer bir hadis-i şerif. Münafıkın alameti üçtür. Konuştuğu zaman yalan söyler, vaat edince yerine getirmez. Kendisine bir şey emanet olunduğu zaman hıyanet eder. Arkadaşlar bu hadis-i şerifte kastedilen münafıklık imanda münafıklık değil, amelde münafıklıktır. Zaten imanda münafık olanın biliyorsunuz imanı da kabul olmamış oluyor. Diğer bir hadis-i şerif, bu hadis-i şerifte Buhari ve Müslim'de geçiyor. Ebu Hureyre radıyallahu anh'dan nakledilmiş. Bu okuyacağım hadiste Hazreti Ali, Hazreti Ömer İbni Ömer radıyallahu anh'dan almış. Allah nezdinde derecelerinizin yükselmesini isteyin. Eshabtan biri sordu. Ne ile ya Resulullah? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu. Sana cehille hakaret edeni hilmle karşılaman. Yani sana kızgınlıkla, cehaletle, aşırılıkla hakaret edeni sen yumuşak huyla karşıla. Ve seni mahrum edenin isteğini vermenle. Yani birisi sen bir şey istediğinde vermiyorsa sen onun istediğini aynı ya da benzer bir şey ona vermekte ne yapmış olursun arkadaşlar? O kişiyi mahcup etmiş olursun. Bugünlük bu kadar. Lillahi Teala Fatiha. Allah.